Ay. Merhaba arkadaşlar. Ben de yeni uyandım. Aa, hoş geldiniz. Herkes iyi mi? Dur, gözümü ovalayayım bir iyice. Oh, herkes burada mı? Merhaba. Kimler bugün burada? İsimlerinizi söyler misiniz bana? Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Oo, yine çok kalabalığız. Yine çok kalabalığız. İyi ki geldiniz. Bugün yine iyi ki benimle berabersiniz arkadaşlar. Mertuşka TV'de, Masal Fabrikası'nda Mert abi karşınızda. Bugün yine sizlere masal okuyacağım. Bugünlerde çok kitap okumaya başladım. Size de öneriyorum. Her gün en az bir kitap okumak veya bir kitap olmasa da birkaç sayfa okumak gerçekten çok iyi geliyor arkadaşlar. Bu mutluluğu sizinle paylaştığım için de gerçekten çok mutluyum. En azından bir şeyler paylaşabiliyoruz, öyle değil mi? Herkesin hayatı yolunda değil mi? Kötü giden bir şey yok. Her şey çok güzel. Oh, çok memnun oldum. Yemeklerimizi yiyoruz. Zamanında uyuyoruz. Arkadaşlarımızla oyunlar oynuyoruz. Ailemizi kırmıyoruz. Ve eğleniyoruz, değil mi? Süper. Hadi o zaman bugünkü masalımıza başlayalım. Evet. İşte sihirli masal kitabımız. İmbala, zimbala, bugünkü masalımızı ver bana. Fareli Köyün Kavalcısı. Evet, daha önceden duymuştuk değil mi? Dünyada en çok okunan, en çok bilinen masallardan bir tanesi. Aman sakın, bilmiyorsanız hiç sorun değil. Bilenler kimler? Bilmeyenler kimler? Neredeyse yarı yarıya. Hiç fena değil. Birazdan öğreneceğiz. Birlikte okuyacağız. Daha doğrusu ben okuyacağım. Sizler sırtınızı yaslayacaksınız veya yataktaysanız ayaklarınızı uzatacaksınız. Hafif böyle gözlerinizi kapayıp beni dinlemeye veya izlemeye başlayabilirsiniz. Bugünkü masalımız Fareli Köyün Kavalcısı. Yıllar önce herkesin mutlu bir şekilde yaşadığı bir köy vardı. Bu köyün adı Hamelin'di. Bir sabah köylüler uyandıklarında hayretler içinde kalmıştı. Hamelin'i fareler basmıştı. Farelerden korkar mısınız? Ben korkmuyorum ama bazen böyle ürkebiliyorum.
Kemirgen olan bu hayvanlar yiyecekler de dahil her şeyi yok ediyordu. Bu durum Hamelin halkı için dayanılmaz bir hal almıştı. Köylüler durumu kraliçeye bildirip yardım istemişti. Fakat kraliçe sorunun önemini bir türlü anlamıyordu. Kraliçe cimri olduğundan gereksiz harcamalarda bulunmak istemiyor, basit tuzaklarla onlardan kurtulacağına inanıyordu. Ama farelerin kısa zamanda bütün ülkeye yayılması, hatta saraya kadar ulaşması kraliçenin fikrini bir anda değiştirdi. Ülkede kavalının sesiyle fareleri etkileyen bir kavalcı vardı. Bu sorunu ancak o çözebilirdi. Kraliçe kavalcıyı derhal saraya çağırdı. Kavalcı şehri farelerden kurtarmasının karşılığı olarak kraliçeden 1000 altın istedi. Endişeye kapılmış olan kraliçe, "Eğer bunu başarırsan sana 50.000 altın vereceğim," diye sevinçle haykırdı. Bunun üzerine kavalcı hemen işe koyuldu. Kavalını çalmaya başlar başlamaz fareler büyüleyici melodiye kendilerini kaptırdılar. Kavalcı fareleri şehrin kenarındaki nehre doğru götürdü. Nehrin karşı kıyısına geçen kavalcıyı fareler takip etmek istedilerse de bunu başaramadılar. Çünkü suya atlayan farelerin hepsi boğuldu. Görevini bitiren kavalcı ödülünü almak üzere saraya döndü. Ama kraliçeyle konuştuğunda büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Çünkü kraliçe ona söylemiş olduğu miktardan daha azını vermeyi teklif etti. Genç kavalcı bu teklifi kabul etmeyince kraliçe onu kovdu. Kavalcı öfkeyle saraydan çıktı. Acaba ne olacak? Kavalcı bir kez daha kavalını çalmaya başladı. Bu kez çağrısına şehrin çocukları kulak verdi. Kavalcı onları birkaç gün boyunca şehrin dışında değişik yerlerde dolaştırdı. Çocuklar şarkılar söyleyerek kavalcıyı takip ediyorlardı. Sesleri bütün şehirde yankılanıyordu. Günler geçti. Hamelin artık çocukların gülüşü ve neşesinden yoksun, hüzünlü bir şehre dönmüştü. Çocukları için günlerdir endişelenen aileler kraliçeden hesap sormak için saraya yürüdüler.
Bu durumun tek sorumlusu kraliçeydi. Çünkü kavalcıya verdiği sözü tutmamış, onu küçümsemişti. Şimdi kraliçeden başkası bu sorunu çözemezdi. Ailelerin baskısı kraliçeyi kavalcıya olan borcunu ödeme konusunda ikna etti. Çünkü yalnızca bu şekilde çocukları evlerine dönebilirdi. Birkaç gün sonra çocukların şehre dönmesiyle birlikte mutluluk Hamelin'e geri gelmişti. O günden sonra kraliçe cimriliğin ve kurnazlığın kötü sonuçlar doğurduğunu anlayarak verdiği tüm sözleri tutmaya yemin etti. Kavalcı yeni maceralara atılmak için oradan ayrıldı. Masalımız da burada bitti. Ne kadar güzel bir hikayeydi öyle değil mi arkadaşlar? Ne kadar güzel bir masaldı. Verilen sözlerin tutulması gerektiği bu masalda oldukça açıkça bir şekilde bizlere anlatılıyor. Ama ben çok eminim ki her biriniz verdiğiniz sözleri yerine getiriyorsunuz. Getiriyorsunuz değil mi? Süpersiniz. Bugün benden bu kadar. Bir sonraki videoda başka bir masalımı dinlemeye başlayabilirsiniz. Mert abi sizi kocaman öpüyor. Hoşça kalın.